Açıkçası bu olay başıma geldiği zaman, bunu öğrendiğim zaman bunu kendi başıma sessizce atlatmak istedim.
Bazen bir çocuk iki ayrı evde büyür ama sevgiden hiç eksilmez. Bazen bir kadın dünyanın öbür ucuna gider ve orada hem kendini hem hayatı yeniden keşfeder. Babası Cihan Ünal, üvey annesi Türkan Şoray'dı. Ama onun hikayesi sadece ünlü bir soyadının gölgesinde yaşanmadı. Amerika'da garsonluk yaparken başladığı yolculuk Bali'de bir hayatta kalma mücadelesine dönüştü ve yıllar sonra kimsenin bilmediği o sırrı açıkladı. 10 aydır kanserle mücadele ediyordu.
Ve geçenlerde artık tamam dedim. Ben bunu saklamak istemiyorum, ben bunu paylaşmak istiyorum, ben bunu dönüştürmek istiyorum. Ben bu karanlığın içinden bir ışık yaratırım dedim. Bu arada aynen gördüğünüz gibi yaşadım.
Peki Irmak Ünal'ı bu kadar güçlü yapan neydi? Hangi acılar onu bugün olduğu kadına dönüştürdü? Hayatının bilinmeyen yönleriyle Irmak Ünal'ın sessiz ama dirayetli yolculuğuna birlikte bakalım. 1977 yılının soğuk bir Şubat sabahı. Ankara'nın gri göğünün altında dünyaya açtı gözlerini. Adı Irmak'tı. Babası tiyatro sahnelerinin usta oyuncusu Cihan Ünal, annesi ise hayatın yükünü sessizce sırtlanan Sabiha Tarhan'dı. Daha 2 yaşındayken yolları ayrıldı anne ve babasının. Kağıt üzerinde aile dağıldı belki ama Irmak'ın kalbinde hiçbir zaman eksilen bir parça olmadı. Çünkü o babasız büyüdüm diyen çocuklardan değildi. Babası oyunlara hazırlanırken kuliste onu izleyen küçük bir kızdı o. Sahne ışıklarının arasından babasına hayran hayran bakan, daha o yaşlarda bir çocuğun gözünde hem baba hem kahraman olmanın ne demek olduğunu öğrendi. Hafta sonları buluşurlar, Ankara'nın serin havasında Kuğulu Park'a giderlerdi. Kuğulara simit attıkları o anlar Irmak'ın hafızasında kocaman bir aile tablosu olarak kaldı hep. Hiçbir zaman annemle babamın ayrılığını dramatize etmedim diyecekti yıllar sonra. Çünkü annem de buna izin vermezdi. Bana bunun dünyanın sonu olmadığını anlattı. Babam ise ne zaman ihtiyacım olsa yanımdaydı diyordu. Kimi çocuklar sevginin ortasında büyür ama sevildiğini hissedemez ya. Irmak tam tersiydi. Ayrı evlerde büyüdü belki ama sevginin eksilmediği bir evrende yetişti. Anne ve babası birbirleri hakkında kötü tek bir söz etmedi. Bu yüzden o boşanmış bir ailenin çocuğu değil, iki farklı evde aynı sıcaklığı bulmuş şanslı bir kız çocuğuydu. Babasıyla arasındaki bağ güçlüydü ama Cihan Ünal bir oyuncuydu. Sahnelerin ve rollerin temposu gecesi gündüzü belli olmayan bir hayat demekti. Irmak bunu çocuk yaşta kavradı. Eksik hissetmemesi için dayısı ve eniştesi her zaman yanında oldu. Ailede onu destekleyen başka erkek figürler de vardı. Üstelik 4 yaşındayken annesi yeniden evlenmiş, hayatına yeni bir düzen girmişti.
Babasının Türkan Şoray'la yaptığı evliliği ve ardından doğan kız kardeşi Yağmur onun için bir yıkım değil, doğal bir gelişmeydi. Annesi bu yeni durumu ona doğru ve sevgi dolu bir biçimde aktarmıştı. Irmak, babası evlenmeden önce Türkan Şoray'ın filmlerini izleyerek üvey annesini tanıma fırsatı bulmuş, zamanla onun ne kadar zarif, sıcak ve içten bir insan olduğunu fark etmişti. Türkan Şoray, Irmak'ı kendi çocuğundan ayırmadan kucaklamış, gerektiğinde koynunda uyutacak kadar yakınlık göstermişti. Bu deneyim Irmak'ın aile kavramını karmaşık bir durum olmaktan çıkarmış ve sevgi dolu bir denge yaratmıştı. Eğitim hayatı da bu sağlam temeller üzerine kuruldu. İlkokul ve ortaokulu Yükseliş Koleji'nde tamamladı. Ardından Bilkent Üniversitesi'nde İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünde okudu. Bu yıllarda radyo olan ilgisi arttı. Radyo Bilkent'in kuruluşuna katıldı ve Radyo Maydanoz'da kendi programlarını hazırlayıp sunarak deneyim kazandı. Ama içinde hep daha büyük bir çağrı vardı. Sahneler, oyunculuk ve kendi yeteneklerini keşfetmek. 20 yaşında Amerika'ya giderek oyunculuk eğitimi almaya karar verdi. Tanımadığı bir ülkede tek başına var olmayı öğrendi. Garsonluktan tezgahtarlığa kadar birçok iş yaptı ve kendi kazandığı parayla ayakta durmanın özgürlüğünü tattı. Bu süreç onun kendi sınırlarını ve sorumluluklarını keşfetmesine vesile oldu. Artık hayatını kendi ayakları üzerinde sürdürüyordu. 2002 yılında eğitimini tamamlayıp Türkiye'ye döndü ve ekranlarla buluştu. Kampüsistan dizisiyle dikkat çekti. Ardından Haziran Gecesi, Nehir, Ah İstanbul, Arka Sokaklar, El Gibi, Acı Hayat, Kağıt, Ayakta Kal, Sizi Seviyorum, Aşk Üçgeni ve Çığlık Çığlığa Bir Sevda gibi yapımlarda rol aldı. 2007 yılında Mehmet Ali Erbil'le birlikte Eyvah Çocuklar adlı çocuk programını sundu ve kariyerini farklı alanlara taşıdı. Özel hayatında da Irmak Ünal için bazı dönemeçler vardı. 2003 yılında Amerikalı bir DJ ile evlendi. Fakat 3 yıl sonra yolları ayrıldı. Yaşının getirdiği olgunlukla her şeyi sindiren ama yaşını asla göstermeyen bir kadındı. Evlilikte aradığı mutluluğu bulamamak onu kırmamış, yalnızca deneyimlerini artırmıştı. 2006'da boşandıktan sonra Türkiye'ye döndü. Fakat bu dönüş babasıyla ilişkisine gölge düşürdü. 5 yılı aşkın bir süre birbirleriyle konuşmadılar. Bu süreçte her mikrofon uzatıldığında konu genellikle aynıydı. Sorular Irmak'ın niyetinden bağımsız olarak yanlış anlaşılmalara yol açıyordu. Katıldığı bir programda babasıyla ilgili yaptığı bir espriyi hamam böceği gibi hayatındayım benzetmesiyle anlatmıştı. Bazıları bunu tehdit olarak yorumlamış olsa da Irmak'ın bakışı tamamen farklıydı. Çünkü o İngiliz dili ve edebiyatı mezunuydu. Bu yüzden düşüncelerini metaforlarla ifade ediyordu. Ne yazık ki yaptığı bu espri televizyon programlarında istemeden de olsa yanlış anlaşılmalara neden olmuştu. 2010'da Emre Karabacak'la evlendi ve bu evlilikten Kayla ile Vadi adında iki çocuğu dünyaya geldi. İlk doğum zorlu bir süreçti. Sancılar 20 saat sürdü ve yeterli ilerleme sağlanamadığı için acil sezaryene alındı. Hem Kayla'nın kalp ateşi hem de Irmak'ın ateşi yükselmişti.
Ama bütün yorgunluğuna rağmen tek düşündüğü çocuğuna kavuşmaktı. İlk 4 gün sütü gelmediği için endişelendi ve ağladı. Ama süt geldiğinde büyük bir rahatlama yaşadı. Irmak kariyerine kısa bir ara verdi. Ancak tamamen uzaklaşmadı. Arada bazı işler yaparak kendini canlı tuttu. Ama hiçbir iş kızının her anını yanında geçirmekten daha değerli değildi. İşine ara vermek hem anne olarak hem de kendi dengesi için doğru bir seçimdi ve bu tercihten memnundu. 2014'e gelindiğinde ise üvey kardeşi Yağmur'un çabalarıyla babası Cihan Ünal'la arasındaki buzlar erimişti. Üvey babası Erol Tarhan ise Irmak Ünal'ın hayatında çok özel bir yere sahipti. Çocukluğundan beri ona yalnızca bir baba figürü değil, gerçek bir rehber ve destekçi olmuştu. En yaramaz zamanlarında bile vazgeçmeyen, başarılarını ve başarısızlıklarını takdirle karşılayan bu figür, Irmak için hayatın değerini ve sevginin gücünü gösteren bir örnek olmuştu. Haziran 2023'te üvey babasını kaybettikten sonra Irmak, duygu dolu bir paylaşımda bulunmuştu. Bu satırlarda onun sevgi dolu, anlayışlı ve hayat dolu kişiliğini özetliyordu. Irmak, üvey babasının hayatına kattığı değerleri ve birlikte paylaştıkları anıları hatırlatarak ilişkilerinin ne kadar özel ve kıymetli olduğunu aktarıyordu ve paylaşımını tüm hislerini tek bir cümlede topladı. "Çok iyi bir üvey babam vardı benim" diyordu. 2017 yılında Dolunay dizisiyle ekranlara geri dönen Irmak Ünal, oyunculuk kariyerine kısa bir süre ara verdikten sonra yoga eğitmenliği yapmaya başladı. Aynı yıl evliliği sona erdi. Irmak Ünal, çocukları Kayla ve Vadi ile birlikte 2021 yılında Bali'ye taşınarak hayatına yeni bir yön verdi. Amacı çocuklarının daha iyi bir eğitim almasını sağlamak ve kendi gelişimi için farklı kurslara katılmaktı. Planlı bir geri dönüş düşüncesi yoktu. Anı yaşamayı, her günü deneyimleyerek değerlendirmeyi tercih ediyordu. Böylece Irmak Ünal, kariyerinde, özel yaşamında ve annelik yolculuğunda kendine yeni bir denge ve yol çizmiş, hayatın getirdiği değişimlere uyum sağlayarak kendi hikayesini yazmaya devam ediyordu. Ancak 2025 yılında ünlü isimden üzücü bir haber geldi. Hayatının her anını sosyal medyada takipçileriyle paylaşan Irmak Ünal bu kez takipçilerini sevindirmedi. Yaşamını Bali'de sürdüren Irmak Ünal, 10 aydır meme kanseriyle mücadele ettiğini açıkladı. Ünal ardından bu süreçte yaşadıklarını paylaştığı videoda şu sözlerle özetliyordu. 4 senedir başka bir ülkede iki çocuğumla beraber yaşıyorum. Zorlandığım dönemler, zorlandığım durumlar oldu. Öyle gördüğünüz gibi plajda kokonat suyu içmek de tabii ki geçmiyor. Ya da 5 yıldızlı bir otelde kalıp tatil yapmaya da benzemiyor Bali'de yaşamak. Beni çok kıran, çok üzen durumlar yaşadım burada. Kendimi çok yalnız hissettiğim zamanlar oldu. Ama inanılmaz yeni dostlar da kazandım. Hayat zaten böyle rengarenk bir şey.
Bu olay başıma geldiğinde bunu kendi başıma sessizce atlatmak istedim. Bu kararından da çok mutluyum. Çünkü itiraf ediyorum, çok karanlıktı. Hiç kolay değildi. Gülümsemelerin ardına saklanmadım. Gerçekten olduğum gibi yaşadım. Zorlu sürecini gizlemeyi seçtiğini dile getiren Irmak Ünal sözlerine şöyle devam ediyordu. Ben sadece hayatıma devam etmeyi bir amaç edindim. Geçenlerde artık tamam dedim. Ben bunu saklamak istemiyorum, paylaşmak istiyorum, dönüştürmek istiyorum. Ben bu karanlığın içinden bir ışık yaratırım dedim. İçim kan ağlarken spora gidiyor falan değildim. Sabah her tarafım ağrırken bile kendimi kaldırdım ve bu işin güzel tarafını görmeye çalıştım. Bir güçlü görünme çabasının ardına saklandım. Sadece olduğu gibi yaşadım. Hastalık sürecimi, ameliyatlarımı, tedavilerimi paylaşmamayı seçtim. Kimseyi üzmemeyi, kimseyi endişelendirmemeyi, bu enerjiyi kendime almamayı seçtim. Yaşadığı sürecin ardından farkındalık yaratmak istediğini belirten Irmak Ünal, erken teşhisin önemine dikkat çekerek şöyle devam ediyordu. Sonra gördüm ki meme kanseri inanılmaz yaygın. Fark ettim ki erken teşhisle ilgili konuşmak bu yaşadığım karanlığı bir anda aydınlığa çevirebilir. Belki bir kişinin dikkatini çekebilirim. Belki bir kadının hayatını değiştirebilirim diye düşündüm. Saçlarını kestirdiğini ve artık peruk takmadığını söyleyen Irmak Ünal, duygularını şu sözlerle ifade ediyordu. İtiraf etmeliyim ki bana çok iyi geldi. Çünkü ben peruklarla yaşıyordum. Sorgulanmamak, çekiştirilmemek için. Şimdi çok rahatım. Saçlarım kısa ve bir süre böyle olacağım. Bununla uzun zamandır barışım. Sizlerle de paylaştığım için daha da barıştım. Sizden çok güzel geri dönüşler aldım. Çok beğendiğinizi söylediniz. Teşekkür ederim. Yaşadığı süreci anlatırken en zor anlarından birini de şöyle anlatıyordu Irmak Ünal. O hastanede bir anım var. Ameliyathaneye girerken tavana baktım. O kadar yalnız hissettim ki kendimi. Çocuklarıma mesaj attım. Çünkü ameliyat uzun sürecekti. 5,5 saat sürdü. Aylarca sessiz yaşadım bunları. Yanımda olması gereken kişiler vardı ama birçok insan hayatımdan kayıp gitti. Kimi geri döndü, kimi o dönemde bana destek oldu. Korkunç karanlık, mutsuz günleri geride bırakıyorum ve sayenizde kendimi bugün çok iyi hissediyorum. Hayat bazen en sessiz anlarda öğretir bize gücü. Irmak Ünal o sessizliği en derin haliyle yaşadı ama içinden hep ışıkla çıktı. Ben bu karanlığın içinden bir ışık yaratırım dedi ve gerçekten de o ışık bugün binlerce kadına umut oldu belki de. Biz de Irmak Ünal'a kalpten şifa diliyoruz. Bu zorlu yolculuğunda gücünü ve umudunu hiç kaybetmemesi dileğiyle. Güzel günlerde, sağlıklı ve huzurlu yarınlarda yeniden buluşmak üzere.
Teşekkür ederim. Bali'den sevgiler. Hayat hepimize güzel olsun ha?